Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir tamir videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi küçük bir bilgisayarın hem menteşesini hem de ekran flex kablosunu değiştireceğiz. Öncekileri göstereceğim ve yenisini göstereceğim. Şimdi internetten şöyle sipariş ettim. Hem flex kabloyu hem de menteşesini. Eskisi şu şekilde kırılmış vaziyette. Yani bu bilgisayar düşmüş büyük ihtimal. O yüzden de kırılmış. Onu değiştireceğiz. Bütün malzemeleri burada daha önce söktük. O yüzden sökümünü gerçekleştirmeyeceğim. Daha önce sökmüştüm zaten. Hemen montajına geçebiliriz. Bu şekilde geldi. Gayet düzenli olarak paketlenmiş. Hemen öncelikle ne yapacağız? Öncelikle ekranımızı oturtacağız. Flex kabloyu takacağız. Onunla başlayalım. Tabii şöyle bir tozun önce, çok tozlu değil zaten. Ben bunun bakımını yapmıştım. Yani termal macun ve benzeri temizliğini yapmıştım. Sadece şöyle olan tozlarını alalım. Ondan sonra ekranımızı şöyle aldıktan sonra işe başlayalım. Ekran da şöyle. Zaten bilgisayarın kendisi de küçük. Şöyle markasını da göstereyim. Şöyle bilgisayara yana çekelim. Ekranın flex kablosunu takalım. Onun için de ekrana bir şey olmasın diye şöyle bezin üzerinde yapacağım. Hemen şu paketten çıkaralım.
Ve diğer paketi de açalım. Açmışken hemen direkt hazır olsun. Şöyle. Bunlar bizim işimize yaramayacak çünkü zaten kendisininki hasarsız. Sadece menteşesini takacağız. Bir menteşesi kırılmış sadece. Bunu da çıkarttım. Bu da bu şekilde. Zaten kendisi de küçük olduğu için menteşesi de küçük. Şimdi flex kabloyu takalım. Şimdi bunu bir kenara alayım. Şunun bataryasını çıkarmam lazım. Evet, bataryayı çıkarttıktan sonra direkt montajını yapalım.
Evet, şu vidayı bir üste takmamız gerekiyor. Bunu çıkarıyorum. Sonra üst kapağı takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi ekran çerçevesi, ekranı taktık, flex kabloyu taktık, menteşesini taktık. Daha sonra şuradaki soketi takacağız. Tabii şuradaki vidayı çıkartalım. Daha sonra da flex kablonun çıkmasını engelleyecek vidasını taktıktan sonra burada bir işimiz kalmıyor. Evet dostlar, şimdi bilgisayarı bir test edelim. Ekrana görüntü geliyor mu gelmiyor mu diye. Ondan sonra da toplamaya geçebiliriz. Şöyle adaptörü takalım ve tuşa basalım. Gördüğünüz gibi görüntü geldi. Şöyle de gösterebilirim. Şimdi videoya devam edelim. Kapatayım. Şuradan direkt kapatıyorum. Çekelim hemen montajını hızlıca edelim.
I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face. I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message. I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope to help your suffering. Just know it will get better, and these feelings do not stay the same, no. They don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life. Oh. You hurt me and ruined my life.
Evet dostlar, şimdi gördüğünüz gibi bilgisayar bitti. Topladık bilgisayarı. Şöyle gösterdim mi? Arkası da şöyle. Gördüğünüz gibi bilgisayarın RAM'ini 1 GB daha yükseltmiş olduk. Videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.